Merhaba arkadaşlar.
Yönetimindeki %100 iştirakli bir fon yönetim şirketidir. İngiltere'deki en büyük aktif fon yöneticisidir. Londra merkezlidir. 1973 yılında kurulan Morley Fund'un dünya çapında 40 milyon müşterisi vardır. 40 yılı aşkın bir geçmiş ile Morley Fund, olgun bir fon yönetimi deneyimi.
Arkadaşlar, duyduğunuz üzere bu site çok iyi bir sitedir. Arkadaşlar buradan şans. Arkadaşlar burada Takashima gibi para kazandıran bir uygulamadır. Buradan dilerseniz para yatırabilirsiniz. Ödeme kısmına tıklayıp ödeme kısmına tıkladıktan sonra para yatırıp ürünler alıp satarak para kazanabileceğiniz bir sitedir. Gördüğünüz üzere mesela diyelim bir 100 TL yatırsak, 100 TL diyelim yatırdık. Nasıl yatıracağız? 100.04 lira ödediğimi gerektiğini biliyorum. Şu IBAN'a parayı yolluyorsunuz. İş Bankası olacak ve Elvira Tai şeklinde para yatırma işlemini yaptırabilirsiniz. Açıklama kısmına linki bırakacağım. O da Takashima gibi ürün alıp sattığınızda size ne yapacaktır? Size bir komisyon bedeli karşılığında size para ödeyecektir. Bu şekilde Cloud Shopping uygulamamızın ismi. Buraya görev geçmişine bak, para yatırdıktan sonra tümü de burada size ürünler çıkacak. Oradan ürünler alıp satarak para kazanabileceksiniz. Ana sayfa kısmına gelecek olursak
Cloud Shopping e-ticaret şirketi.
şans çarkını döndürün diyor mesela. Şans çarkını döndürün diyor mesela. Şöyle 60 siparişi tamamlamadan çekilişe katılamazsınız diyor. Gördüğünüz üzere 60 tane sipariş yapıyorsunuz ve şans çarkını çeviriyorsunuz, para kazanıyorsunuz. Peki para çekme nasıl oluyor? Para çekmeyi de anlatayım size. Bakalım. Para çekme kısmına gelince de şöyle para çekme kısmına tıklıyorsunuz. <clears throat> Mesela ne diyor? Para çekme işleminin başarılı olmaması için şu aşağıdaki adımları okuyun. 10 haneli Paparan hesap numaranızı giriniz diyor mesela. 60 siparişi tamamlamadan para çekemezler. Yani 60 tane toplam sipariş yapacaksınız. O şekilde paranızı çekmiş olacaksınız. Banka adı, adı, soyadı, banka IBAN'ınızı yazıyorsunuz. Ve o şekilde para çekme işleminizi de yapıyorsunuz. Bu da Takashima gibi kazandırıyor. Size açıklama kısmına linki bırakacağım. Oradan tıklayıp kayıt olabilirsiniz. Arkadaşlarınızı da buradan davet edebilirsiniz. Davet kuralları var. Ona da bir tıklayalım. Bakalım o ne diyor. Onu da anlayalım. Örneğin doğrudan önerdiğiniz kişi birinci seviye temsilcinizdir. Birinci seviye temsilciniz tarafından önerilen kişi ikinci seviye temsilcinizdir. <clears throat> Birinci seviye alacakta komisyon gelirinin %16'sını alabilirsiniz. Öyle.